Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barış siz, sizlerle beraber on bin kupa olacağız arkadaşlar. Bakın savaşçılarımızın bir sürünü yükselt, bu arada savaşçılarımızın çoğunu yükseltmedik Shelly için.
Aynen.
Altın biriktiriyoruz ve biriktirdik. Arkadaşlar bugün on bin kupa olacağız.
Aynen.
Bakın son ikide mega kutu diyor. Yani bir de bakın arkadaşlar bir kupa geçmişine bakalım. Kupa geçmişine bak. Yani arkadaşlar bir zamanlar bir zamanlar bak buralardayken falan, şimdi bir dakika buralardayız. Büyük bir başarı ve şimdi bu videoda arkadaşlar on bin kupa olacağız. Çok uzatmadan
Burada yirmi rütbe yaptık.
evet, şimdi çok uzatmadan ben Jessie'yi alıyorum ve maça gidiyorum.
Ufak şarampol var mı?
Ha, bilmiyorum, aldım işte. Evet. Bu arada arkadaşlar bugün mega kutuyu da açacağız. Mega kutu bu videoda açacağız. Ha, umarım yani karakter çıkmasa da bir şey çıksın. Nedir ismi? Um, şöyle bir çıksın. Ya da güzel altın çıksın.
Ya da internet kastım.
Kasmasın ya.
Yani kasıyor internet. Güzel değil mi?
Yok yok. Hayır, düzelmemiş. Galiba arkadaşlar nedenini biliyorum. Biraz kötü bir yerden oynuyoruz. Kusura bakmayın. Ay yanlışlıkla. Evet. Arkadaşlar Türk Telekom'un internet böyle kötü oluyor. Abi. Kötü, çok kötü internet ya.
Arkadaşlar. Video mu yükleniyor?
Galiba. Bazen böyle videonun içine video yüklenmesi çok garip bir şey oldu.
Aynen. Arkadaşlar çok saçma.
En az iki maçın işler Allah. Allah. Kılkayı Allah sıyırdı. Dibimden geçti.
Aynen, nasıl yerin belli olmuyor. Her neyse Oriko Piper almış. Oriko Piper almış. <laughs>
Bir kopa. Riper. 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 Reis'im ve Piper'ı Peri.
Aa.
Öldürmedik daha.
Aa. Bu Jesse Rosa. Daryl Jesse Rosa.
Rico nerede?
Abi çok kötü internet var.
Aynen arkadaşlar.
Rico öldü kanka. Abi bence ben
Hadi Daryl.
Abi gitmiyor. Arkadaşlar gitmedi.
Aynen, internet kötü.
İnternet kötü o yüzden. Belki yenebilirdim onu. İnternetimiz kötü olduğu için.
Bir baksana video yükleniyor mu yüklenmiyor mu diye.
Yükleniyor galiba. Arkadaşlar bazen böyle video yüklüyoruz.
Hmm.
Ve son üç kupa, son üç kupa. Bu son üç kupa düşük bil mi? Tam düşük bil olsun. Böyle az ve Barış'a Barış'a veriyorum.
Az rütbeli.
Barış oynasın. Şimdi arkadaşlar Barış oynasın.
Aynen arkadaşlar, az rütbeli bir karakter seçelim arkadaşlar.
Barley'i seçebilirsin bak.
Tik seçiyorum. Yok.
Barley.
Frank seçeyim.
Frank mi?
Hı hı.
Tamam, Frank'i seçti Barış. Bir maç ben, bir maç Barış oynayacak. Mega kutuyu da aynı anda tıklarız. Ha bak.
Aynen.
Güzel olur. Mega kutuyu aynı anda tıklayalım. Ben şimdi bir videonun kamerasından görünmeyeceğim.
Aynen arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar atışa baksanıza. Çok saçma ama
Evet, internet yine bize merhabalar yükül dedi. Merhabalar ak dedi.
arkadaşlar böyle bir internetin internet sıkıntısı varsa en güzel şey çar yapsın. Seni, sizi görmeyeceklerdir. Onlar yaparken
Siz de kupa kasın.
aynen.
Abi dördüncü olursak zaten otomatikman on biniz. Beşinci olursak iki kupa kasacağız ve bizim üç kupa ihtiyacımız var. Ya tamam, beşinci olsak da bir şey olmaz.
beş.
Hadi hadi lütfen.
Hadi.
Abi on bin olmak istiyoruz. On bin iki olacağız. Dördüncü olsak on bin iki oluruz.
Beşinci olursak
Beşinci olsak dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
tamam o zaman. Tam on bin yapamayacağımız için.
Hadi tamam, o, o Dynamike ölüyor. Evet, on bin kupayız arkadaşlar.
on bin kupayız arkadaşlar. Şimdi ölmeye gidiyorum çünkü böyle bir internetimiz varken ben öleceğim.
Yani oynayamıyor insan. Böyle bir internetiniz varsa böyle yani oynayamıyor.
İyice derine gideyim, sonra eğer kararımı değiştirirsem yani bu derine gireyim artık.
<laughs> Ya
bin üç yüz bin altı yüz vuruyor bu arada zehir.
Evet. Hı?
bin üç yüz bin altı yüz vuruyor. Falan zehir.
bin iki yüz bin iki yüz bin altı yüz mü?
Aynen. E, bazenleri bin üç yüz vuruyor. Bazenleri bin altı yüz. Her neyse arkadaşlar. Biz
Öyle mi vuruyor? Hiç fark etmedim. Ve on bin. Mis.
kim açsın?
Aynı anda dedik ya. Bir dakika.
beş.
Versene. Colt.
Colt sekiz. Az mı?
Ya az.
Hmm. Barley otuz.
otuz. Tamam. Bari otuz vermesi güzel oldu.
Dynamike iyi ver. otuz beş.
otuz beş. Bir de kırk mı vereceksin?
kırk mı?
kırk dokuz.
Aynen. kırk dokuz.
Oo, bayağı yüksel. Of, sen de evet sen diye verdi ya.
Aynen. elli.
Hadi elmas ver. Mis. Ya ama karakter vermedin ya.
Aynen.
Üzüldüm bak. Orada metalde boss savaşı böyle.
on tane biletimiz var.
Arkadaşlar biz videoyu durduracağız. Ee, oynayacağız.
Aynen.
Sonra kutuları açacağız. Bir şeyler bu, bu, bu videoda bayağı bir şey yapacağız.
Aynen. Aynen.
<laughs> Şey aynen diyorsun.
<laughs> Aynen.
Her neyse siz <laughs> hadi.
Aynen.
Arkadaşlar internetimiz kötü. Bu uzun sürüyordu. Bundan bir maça girdik.
Aynen.
Ve hadi ne çıkacak? Tamam.
Tamam.
Her neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Şimdi görüşürüz ve bay bay.
Şimdi görüşürüz ve bay bay.